Videoyun herkese tekrar merhaba. Ee, bir sonraki bölüme geldik. Ee, biliyorsunuz kesiyorum arada. Ee, şey yapmak için B görevine, yan görevine gidiyoruz. Çünkü büyük ihtimalle şu anda yan görevler var.
Stop that guy!
Bunu mu?
Man, sorry about that. I had enough of your bullshit.
Oha vuruluyorum. Oha öldüm. O öldüm. What? Adamlar yerde yata yata bildiğin harbiden yerde teknik olarak yata yata beni vurdular. Ne diyeyim? Olacağı varmış. Sakalım geri gelmiş. Sakalım niye gitmişti? Taksi. Taksi. Adamını at. Taksi. Taksi. Taksi.
Keep on going, dog. You hear me? Lame ass bitch.
I am a citizen. I am not.
Hey, hang in there, homie.
Nasılsın kardeş?
Okay then, man.
Oho! Oho! Of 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 of. Ne geçirdi lan? Dur bakayım, yan görevlere bakacaktım. Yine P var. B kayboldu. Harbiden kayboldu. Aa, taksi mi çağıralım? O soru işaretine mi gidelim? İlk önce P'ye gidelim. Klasik. Yine taksi çağıracağız. Denizi arama. Denizi sevmiyoruz. Bir taksi acı. Abi şuradaki herif çok kötü öldü ya.
Can I get a cab out to me?
Şapkası fırladı yemin ediyorum.
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Cool.
Couple of minutes mi? Couple of minutes mi? Vallahi burada isyan çıkartırım. Çıkardım silahı bak. Müzik senden mi geliyor? Dur sana dinleyelim. Oh. Dur dur müziği dinleyelim. Dinliyorduk. A taksi. Bu bu. Aa. Hey tamam, bunu da alırız. Aa, Paparazzi'ye gidelim. Aynen Beverly, Beverly'ye gidelim.
West Vinewood.
Sonra ee, o bilmediğimiz Stranger'a gideriz.
All right, brother, here we are.
Canımsın brother. Aa, B geri çıktı. Hop! Vallahi topuğuma sıktılar.
Ah, that hurt.
Dur. Silahımızı atalım da problem çıkarmasın sonra. P'miz nerede? Yine garip yerlerde. Çöpün arkamın arkan. Aha, niye çöptesin lan?
Yeah, motherfucker, would you stop doing this shit?
Vurmayayım ağzına.
Oh, oh, it's you. Hey, how's it going, homie?
Damn.
Yeah. Hey, uh, you seen anything incredible lately?
Kör oldum lan.
Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you want a picture of him.
Oh, wait, wait, wait. Wasn't he uh, in, in, in the, the men's room? No.
Nah, nah.
Oh, shit. I gotta tell you, this is unbelievable. Ah, crap, that hurt. Man, you're not gonna believe this. They wanna do a reality series about me. Yeah, it's true, man. I'm gonna be big. I'm gonna be huge, right? It's all about the incredibly glamorous life I lead.
Abi seni sikmişler.
Huh?
Uh, good.
Yeah, boy. Oh, yeah, boy. Yeah, except, you know, while I'm doing that, maybe you guys take some shots for me?
Oğlum ben bunun ağzını burnunu kırarım lan.
Nah, nah, I'm cool on that, dog.
Oh, come on, dude. Come on, homie. All right, look, just if, if you get a chance, right? I mean, there's no rush, okay? Oh, you know what I'll do is I'll, I'll send you a list of names and some links so you can see who they are, right?
Yeah, well, whatever, man. All right.
Yeah. Hey, you know, and I promise you, fame won't change me one bit.
Abi bu
Yeah, I was afraid you would say that.
Ah! Oh!
Abi bu herif ne ya? Hop hop. Lan gitme. Oha, araba döndü. Dur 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 dur. Kaza bana benim bana vurduğun için bana bunu vermek zorundasın.
Don't get all the steering honey.
No way.
Teşekkürler. Tamam, güzel. O zaman B'ye de gidelim. Ee, bu pek bir görev vermedi. Ünlü olacağım dedi. Numara atarım dedi. Yani bunun görevi sonra olacak büyük ihtimalle. İlerleyen zamanlarda. O zaman B'ye gidelim. B'den sonra ee, nereye gideceğiz B'den sonra? Ha, o daha tanışmadığımız yan görevciye. Öyle birisi yan görevci. Nedense şey çok ee, şey uzun sürdü. İkinci heist'ta daha geçemedik. Belki Deli ile beraber, Trevor'la beraber şey yapmam gerekiyor. Yan görevler yapmam gerekiyor. Bu bunun yan görevleri bitsin, şey Trevor'a geçeceğim zaten. Geldik zaten B'ye.
Join the fight.
Uyuştu. Aa, uyuşturucu adamı.
So I take it I can count on your attendance, friend.
Huh?
Aha, harbiden uyuşturucu atış.
At the smoke-in.
Abi.
Where what?
Yeah, we're gonna bring down the government by smoking weed together in a public place.
Bu da bu da uyuşturucu.
It's very effective. I'm prepared to be a martyr, friend.
Abi adam
Are you?
Devleti uyuşturucu içerek
Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure.
Would you like a little warm-up? You know, before you go and collect the supplies?
Before I what?
You know, get the supplies. Can't have a smoke in without smoke. You know, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting.
Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me.
götünden sıkıyor musun gibi benziyor dedi.
We're gonna crush them with our resolve. Here. <clears throat> Have a little taste of that.
Abi sen ne katıyorsun buna ya? Kim çekse yemin ediyorum beş milyon oluyor ya. Sen de ne çektin ha? Bildiğin bütün kağıdı yedin hayvan.
It's a mellow, sophisticated high.
Man, it seems a little dry.
Can't you see the aliens?
Man, what else are you taking? Man, this shit is garbage.
Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me.
Oha. Etkilenmedi lan.
Crazy motherfucker.
Harbiden etkilenmedi. Vay anasını lan. Helal olsun be. Adam dediğim böyle olur. Ya herkes bana bir şey text diyor. Ben de ne yapayım abi? Görev mi yapmayayım? Vallahi kaldık. E hadi text yiyeceksen textle ya. E ne yapacağız? Görev de mi yapmayacağız? Ölek mi? Ne yapak? Dur bakayım. Harbiden. E bir o kaldı yani. Biraz boş boş süreyim. Bir taksi bulduğumda da giderim yani. Aha yok geldi. Dur geldi geldi geldi. Bu herifin lokasyonu geldi. Bir şu herifin görevini yapalım hemen. Şuradan gidilir bence. Ben de diyorum herkes niye tek çekişte yedi yüz milyon kafa oluyor? Çünkü kim ne ise yemin ediyorum herkes...
My car, asshole.
Aa taksiydi. Herkes bağımlı amına koyayım.
Yo, what up, my brother? Check this shit out. Uh, you know Princess Georgina, that snooty English royal?
Shit, not really. She don't kick it in Chamberlain Hills much.
Well, word has it she likes to blaze one for queen and country, <laughs> if you know what I mean. <laughs> There's a deal going down right now. I need you to meet my contact outside Chico's Hypermarket. And try not to blow his cover, okay?
All right, man, this one I got.
Allah.
I'll hit you when it's done.
Şuraya park edelim. Okey, güzel.
Yo, you Beverly's boy?
Ne haber? Yeah man.
Shit, I guess I am, homie. They're round back.
Nasılsın koçum?
Heavy security. I'd take a photo from the roof if I was you. Okay, I gotta go. This conversation never happened. Yeah, I got you, homie. It's good.
Tepeden çekin diyor. Over the roof.
I have Sticky Cowboy, Mindless Passion, Purple Plunder, Endless Panic, whatever you want.
El Hispanic.
Marvelous. I'll take it all.
<laughs> Okay.
I am on holiday. I mean, apart from a few photo shoots with orphans and cripples, but like, I could do that in a coma. They really are the same the whole world round, you know?
Okay, give me a second. Eh?
So like, back in England, my help would like totally do this for me, but they're like super scared of being arrested and totally banged by scary dudes in U S jail, yeah?
Yok, bunu beğenmedim.
So like, <sighs> so ghastly. It's just, it's such a total drag.
Bunu beğendim.
I mean, the U K taxpayer gives them money to protect me and be my servant, so they should just like do what I say.
Bu değil. Bere değil.
Even if it's like lick my shoe or buy me drugs or like perform a sex act on my dog, you know?
Sand Devil.
The taxpayer should totally get their money's worth, right? I mean, back when we had an empire,
Get the fuck out. Okey. En sevdiğim iş o. Getting the fuck out. Görüşürüz.
I mean, years like my granny.
Kapıyı kapa. Heh. Görüşürüz. Dur, üstümüzü açalım. Okey. Güzel bir görevimiz daha yaptık. Aa, taksi bulalım. Artık taksi bulup o asıl ana göreve gidelim. Ana görev değil de yeni bir freak. Yeni bir insanla tanışalım. Aa, arıyor. Alo. Alo.
Incredible, dude! That photo is solid gold! This is bigger than climate change! Imagine the headlines.
Sağ olasın.
All those highness puns. <laughs> I am gonna be rich!
Don't you mean we?
Abi sen de paso zengin oluyorsun ya.
Oh, yeah, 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 yeah. Mi casa, tu casa, you know. I- I'll catch you later. I need to get this to print.
Taksiyi durdur. Oo, iyi para veriyorsun lan. Aa yok. Şeyden para gelmiş lan. Dur taksi. Taksi. Taksi gitme. Taksi gitme.
Yo!
Dur.
Well, it's not who you know, it's who you blow.
Taksiye koşalım. Taksi gitme. Gitme taksi. Okey. Nereye götürüyorsun beni biliyor musun? Buna götürüyorsun.
Sandy Shores.
Sure thing, man.
Giderken ben bir hemen bir e-mailime bakayım. dokuz bin üç yüz Smoke on the Water. Güzel. Hatta bir de paramız var. Bir şeyler alabiliyor muyuz? Aa, Aynen, real estate. Ha. Site çöp diyorsun yani. Neyse o zaman gidelim. Nedense sıfır dolar hiç para almadılar benden. Taksiyle alıyorlar mı ben mi fark etmiyorum. Yine ödüyor muyuz Berk gibi çatı çatı üç yüz beş yüz dolar her seferinde? yirmi otuzsa problem değil ama üç yüz biraz problem.
Hey, we're here.
yetmiş altı. Okey, yetmiş altı burası, burası için mantıklı. Uzak biraz. Abi tanışak mı?
Log eight dash nine dash zeta dash three X.
Adeli.
Wait. Wait! Wait!
Bekliyorum zaten.
Stop!
What's the problem, homie?
Wait. Carbon-based life form. Check.
Ne yapıyorsun lan?
Six feet tall. Check. Slightly excessive adipose tissue. Normal distribution. Check. Readings are... Readings are... Shoot.
Aa, bozuldu. Kırdın.
This little machine is broken again. Check.
Kırdın.
Stardate fourteen dash nine dash three zero five. Time is seven eighty-nine past the ninth meridian. We are clear. Whew. Greetings, C B L. Carbon-based life form.
Manyak mısın lan?
Greetings, homie.
Have you seen them, C B L?
Bizim nasıl yaram?
Seen who?
I don't know.
Aa, deli. Uzaylı.
They came to me last week. There was a brilliant joy and a terrible confusion.
Geldiler. Yemeğe mi?
And they were laughing and screaming and crying all at once. And some said, Omega, we come in peace.
Hadi. Omega.
And others said, we have come to enslave you. We are an infinitely intelligent race of supercosmic beings, and out of the six billion people on this planet, we have chosen you for no good reason.
Birisi barış içinde gelmişler. Diğeri de seni sikmeye geldik demişler.
And just then they were about to abduct me and do experiments on me when their ship crashed.
He.
Man, you done lost your motherfucking mind.
<laughs> Aklımı kaybettim lan <laughs> diyor.
And now I've got to find the pieces.
Pieces.
Man, bullshit.
Look, look.
Abi nasıl böyle herifleri buluyorsun ya?
See this? Hmm? If you see some, if you see some, let me know.
Görürsen haber ver diyor.
Yeah, yeah, okay, I will, man.
Abi herkes mi deli Los Santos'ta ya? Leave the area. Tabi abicim, kesinlikle hemen leave the area çünkü bu herif manyak. Leave leave hemen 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 koşaraktan. Hemen hemen çıt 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 okey. Ben böyle area'yı sikerim.
What a freak.
Böyle area olmaz olsun.
Herkes deli amına koyayım ya. Başka herife mi geçeyim? Aa, kaç dakika olmuş çekmeye başlayalı? Aslında aa, bakayım. Aynen burada durayım. Ee, başka adama geçeceğim. Şeye geçeceğim. Bizim deliye geçeceğim. Ee, kısa oldu bu bölüm biliyorum. Ama dediğim gibi geç bir saatte çekiyorum ve yolculuktan yeni geldim. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Ama bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.